Merhaba arkadaşlar. Bugün Muhammed'le beraber motorumun buradaki dişlinin yağını değiştireceğiz. Şaft yağı diye geçiyor. Şuradan boşaltacağız. Şurada da bir seviye vidası var. İlk başta onu söküp işleme başlayacağız. Muhammed de kameramanımız olacak. Hadi kolay gelsin. Evet, herkesin bu ürünlerden almasını tavsiye ediyorum. Bunlar küçükten büyüğe doğru ilerliyor. Kullanacağımız yağ petrol ofisinin seksen doksan. Şunu unutmayın. Şurada hemen onu göstereyim sizlere. G L dört netler mi bilmiyorum ama G L dört, G L beş diye özellikli olması gerekiyor. Zaten hepsi seksen doksanın hepsinin bu özelliği varmış. Bunu unutmayın. Hadi şimdi işleme geçelim. Evet. Şuradan bahsettiğim gibi açabilirsem. Açamadım ya la. Vallahi açamadım. Gelmedi. Şu uzunlamasına şey yapayım. Evet. Şimdi şurayı bir açtık. Ne olur ne olmaz diye ben yine burayı, evet, şöyle göstereyim size. Bunu temiz tutmamız lazım arkadaşlar. Şimdi de ana yerine. Bu yağın dışarıya gitmemesi gerekiyor bildiğiniz gibi. O yüzden ona çok özen gösteriyorum şu an. Toprağa değmemesi lazım. Bir miktar elimle bastırıyorum ki hemen kapağı atmasın. Kendi kontrolümde çıkmasını istiyorum. Oo. Şimdi çift ayakta olduğu için muhtemelen çok fazla şey yapmayacak. Birazdan yan ayağı alacağım.
Bu şekilde bekleyecek. Sonrasında yükleme işlemini başlatacağız arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet, beklerken yağın boşalmasını bir misafirimiz geldi. Görünüyor mu bilmiyorum misafir ama sanki çok yukarı tutuyoruz.
Görünüyor.
Uyuyacak mı? Şunun sıfatına bak, sıfatına. Uy. Evet, şimdi buraları temizliyorum ki tortular bulaşmasın. Yağımızı tamamıyla motordan boşalttık. Önce alt tarafı takıyoruz. Burada diş atlatmamaya çalışın arkadaşlar. Bu önemli. Zaten sonuna kadar kendi rahat bir şekilde gidiyor. Çok sıkmanızı tavsiye etmiyorum. Yeterli. Yağımızı ve hunimizi aldık. Şimdi bu bir litrelik bir yağ. Bunu yedi yüz elli, elli ve iki yüz elli olarak işaretlemişler. Biz yedi yüz elliden bir miktar fazla koyacağız ki iki yüz mililitre olsun. Baka baka gideceğim. Fazla yağ koymamak adına. Çeviriyorum ki sistem yağı alsın, emsin. Bir miktar çıkacağını tahmin ediyorum. Çünkü çok fazla değişik bir sistemi var. Bu normal. Bunu sakın döktük diye endişelenmeyin. Fazlasını atsın. iki yüz on mililitre normali. Ben dediğim gibi bir miktar fazla koydum. Onu atıyor şu an. Bu arkadaşı bağlayacağız. Tamamdır. İşlem bu kadar. Dediğim gibi kendisi zaten seviyeyi belirliyor. Dökülmesinde bir sıkıntı yok. Bundan sonrasında zaten bir yirmi bin kilometre gider. Daha dokunmayacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ben de ilk defa denediğim bir durumdu. Bence güzel oldu. Teşekkür ediyorum herkese. En son şöyle arkadaşımızı da göstereyim. Bizim işlem boyunca bizle beraber kendisi bizleri seyretti. Herkese iyi sürüşler diliyorum. Kazasız sürüşler diliyorum. Bu yağı da atmayacağız. Güvenli bir yere götüreceğiz ve teslim edeceğiz.